Seni benden alamadılar ufaklık. Annenin senin için çok güzel planları var. Benim yaşadığım hiçbir zorluğu sen yaşamayacaksın bak gör.
İçeri girebilir miyim?
Yine bana bağırmaya başlayacaksan hiç girme Mehmet.
İfademde gerçekleri söylediğin için çok teşekkür ederim.
Yalan söyleyip seni tehdit edeceğimi düşünmüştün.
Ben değil ama böyle düşünenler vardı, evet. Ben senin böyle bir şey tenezzül etmeyeceğini biliyordum.
Geç. Geldiğinden beri Emel'le ilgili tek bir kelime etmedim. Vallahi şaşırtıyorsun beni Mehmet.
Sana hak etmediğin şekilde davrandım. Özür dilerim Sude.
Evet öyle davrandın.
Yani sana o şekilde yüklenmeye de söylediklerini sorgulamaya da hakkım yoktu.
Mehmet, Emel'le aranızda ne geçti sizin? Yani ne yaptı da bu noktaya getirdi seni bu kadın? Yasemin'in evliliğiyle ilgili mi bütün bu olanlar?
Emel'le ilgili konuşmayalım, olur mu? Unutalım onu artık. Ben istifanı kabul etmediğimi söylemeye geldim. Kendini ne zaman hazır hissedersen ofiste odan hazır, seni bekliyor.
Bir daha orada çalışabilir miyim emin değilim.
Benim sana ihtiyacım var Sude. Ofisin sana ihtiyacı var.
Keşke buna inanabilsem.
Emel'le ilgili artık benden tek bir cümle duymayacaksın. İlişkimiz aynen eskisi gibi devam edecek.
Seni burada görmek şaşırttı beni Mehmet.
Ama seni burada görmek beni şaşırtmadı Emel.
Bir şey mi ima ediyorsun anlamadım.
İmalı konuşmak senin işin. Ben kitabın ortasından konuşmayı severim.
Hmm, evet, keşke nikaha gelebilseydi, yani nezarette olmasaydın diyorum. Böyle kendi aramızda küçük samimi bir tören oldu.
Hı hı, eminim öyle olmuştur.
Oğlun geldi ama. Yakışıklı çocuk babasına çekmiş ama Yasemin'e bakışları dikkatimden kaçmadı. Yasemin artık evli bir kadın. Onu bu konuda uyarman gerekebilir.
Oğlum nerede nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilir Emel. Onu uyarmama hiç gerek yok.
Doğa nasıl? Ya bir kere Handan'ın dükkanında karşılaşmıştık. Çok güzel bir kız. O da güzelliğini annesinden almış belli. Allah sonlarını benzetmesin tabii.
Ağzından çıkan kelimelere çok dikkat et Emel. Oğlumla da kızımla da uğraşma. Benim de ağzımı açtırma.
Aa ne dedim ki ben şimdi? Telefon numaramı biliyorsun Mehmet. İstediğin zaman ara. Arkamdan iş çevireceğine beni arayabilirsin. Ayşe ile ilgili sorularını direkt bana sorabilirsin. O kadar hukukumuz var artık.